Adam sanki hayalet oldu. Hiçbir yerde iz bırakmamış. Aracın plakasını da devriyelere geçtik ama kimse görmedi hala.
Plakasını değiştirmiştir.
Evi de aradık o kadar. Bir ipucu çıkmadı.
Dur bakalım, bulacağız bir şekilde.
Müdürüm, Berfu Hanım'ın anlatacakları var.
Hah, iyi oldu geldiğiniz. Size de soracaklarım vardı.
Abim Cesim. Ona da ulaşamıyorum.
Bu soygunun içinde Cesim de mi vardı?
Anlatmam gereken şeyler var. Bir yerde oturabilir miyiz?
Evde kimse yoktu sanırım. Yalnız mı yaşıyorsunuz?
Evet. İki haftadır da kimseyle görüşmüyorum. Nereden kaptım anlamadım. Çok korkuyorum.
Öncelikle bir sakin olun hanımefendi.
Nereye götüreceksiniz beni?
Ateşiniz de çok yükselmiş. Solunum sıkıntısı oldu mu hiç?
Hayır, hiç olmadı.
Tamam. Hastaneye gidelim. Doktorlar tedavi yönteminizi size söyleyecekler.
Şş, baksana bir. Kim bu? Virüslü mü?
Arkadaşım.
Hasta gizliliği açısından isim veremiyoruz.
Tamam, yaklaşma. Uzakta kal.
Bak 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 bak. Havalara da bak. İsim veremiyormuş. Kimsiniz lan siz?
Arkadaşım, seni ilgilendirmez diyoruz.
Ya arkadaşım bırak işimizi yapalım.
Ya sen laftan anlamıyor musun?
Bırak.
Yaklaşma.
Lan! Lan gösteririm ben size.
Dur dur.
Tamam.
Ulan!
Koş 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 hadi koş koş.
Koş koş. Çabuk.
Acele et hadi acele et.
Hadi.
Ulan siz görürsünüz lan.
Yürü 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 yürü. Çabuk.
Hadi hadi.
Kaçmayın lan! Kaçma! Bırakır mıyım lan peşinizi?
Ya kusura bakmayın. Böyle olacağını bilsem ben gelirdim. Bizim mahalle böyle biraz. Çok manyak var.
Siz canınızı sıkmayın. Sizin bir suçunuz yok.
Böyleleriyle uğraşmaktan işimizi yapamıyoruz. Yaran nasıl? Çok mu acıyor?
Biraz acıyor. Kanama da var galiba.
İnsan gibi soruyoruz, cevap vermiyorsunuz. Zorla adamı çileden çıkarıyorsunuz.
Peşimize takılmış.
Bu böyle olmayacak. Polise haber verelim.
Galiba manyak önümüzü kesecek.
Bas abi bas. Kurtulmamız lazım.
Nasıl psikopat bir adam bu ya?
Açın lan kapıyı. Aç lan.
Adam önümüzü kesti.
Aç lan kapıyı.
Ne oldu, niye durduk?
Aç dedim.
Önümüze kırmış adam.
Aç şu kapıyı.
Sülük gibi yapıştı ya. Ben böyle manyağını görmedim.
Aç lan kapıyı. Siz kimsiniz lan? Göstereceğim lan gününüzü. Lan açsana kapıyı. Lan.
Ver ver.
Aç şu kapıyı.
Bas Erkan, bas bas. Ez geç şu arabayı. Az ileride karakol var.
Ulan sizi var ya.
Oraya doğru git.
Ne taraftan gideceğiz?
Aç lan şu kapıyı. Aç dedim, dur.
Sağdan gir hemen.
Tamam tamam.
Aç şurayı. Gel buraya. Dur dedim. Dur. Ulan dursana. Ulan dur. Ulan. Ulan bir yakalarsam sizi var ya görürsünüz lan.
İyi misiniz hanımefendi?
<laughs> İyiyim. İyiyim.
Hastaneye yetiştireceğiz sizi, merak etmeyin.
Sağ olun. Çok sağ olun.
Peşinizdeyim oğlum. Bunun hesabını vereceksiniz. Polis mi? Ben şuradan uzayayım.
Ramiz bu yüzden isim vermedi yani. Soygunu planlayan Cesim'di.
Sen de biliyordun her şeyi.
Evet, abim ve kocam işin içindeydi. Biliyordum doğal olarak. Ama yıllarca sakladım. Hiç sesimi çıkarmadım.
Şimdi niye anlatıyorsun?
Soygunu yapanlardan birisi Harun. Dün vurulmuş. Ramiz zaten kayıp. Abim de ortada yok. Soygunla alakası olabilir diye düşündüm.
Emin ol, soygunla alakası var.
Batur'un konuşmalarından hiç mi şüphelenmedin? Soygunu sormadı mı sana?
Birkaç kere sordu da... Bir dakika, anlamadım ben. Soygunun Batur'la ne alakası var?
O soygunda babası ve kardeşi öldü.
Allah kahretsin.
Adını değiştirip size yanaşmış.
Ben biraz Batur'u tanıdıysam abimi de Veli'yi de öldürür.
Harun, Veli ve Cesim soygunu yaptı. Ramiz de şofördü. Doğru mu anladım?
Evet. Ne olur bir şey yapın. Bulun abimi.
Ormanlık alanda bir ceset bulunmuş. Ben bir oraya bakıyorum abi.
Dur bir dakika. Kimliği belli mi?
Veli Aktaş.
Allah kahretsin ya, Veli'yi de öldürmüş.
Hadi arkadaşlar, çıkmamız lazım. Ezgi, Beyza'ya söyle Cesim'in telefonunu takibe alsınlar. Yerini tespit edelim.
Tamamdır müdürüm.
Hanımefendiye de yardımcı olun.
Buyurun gelin siz şöyle.